Ayakta kalan son oyuncu.
130. Alırsın. Heal basmadıyız. Helal.
Helal.
Dolduruyorum.
Bir şey diyeceğim. Seslerde bug mı oldu? Oyunun sesleri gelmiyor şu an bana.
Lan benim sesim bozuldu.
Abi benim sesim de bozuldu.
Ne yaptın Astra?
Lan ben de.
Gitti az önce.
<laughs> Senin yüzünden oldu.
Abi benim şu an hala bozuk.
Benim de.
Benim ultiden kaynaklı.
Spike yerleştirildi.
Abi
Benim ultiden dolayı oldu öyle ya.
Sonunda ya. Yok lan.
Abi bir daha yapma. Abi bir daha öyle bir şey yapma.
Bak bir daha yapayım dur. Geldi mi? Bana da oldu çünkü. Bug'a girdi. Siz de ben de izlemedeydiniz ya.
Hayır.
Hiçbir sesi duymuyorum. Sadece Spike'ın sesini duyuyorum.
Bu da kelek.
Sadece sizin sesinizi duyuyorum, bir de karakterlerin.
Aldım ikinciyi de. Tamam, hızlı girelim.
Heh, oldu.
Bir düşman kaldı.
Düzeldi.
Göz, onları çekiyorum.